Merhabalar, bugünkü tarif kabakla hazırlandı. Yaklaşık beş yüz gram kabak kullandım. Uç kısımlarını temizledim. Sonra derinden kabuklarını soydum. Biraz etli şekilde derinden soyuyorum. Tarif içerisinde kabuğunu da kullanacağım için. Soymuş olduğum kabukları uzun şeritler halinde tekrar doğruyorum. Bugün sizlerle güzel bir meze tarifini paylaşmak istedim. Hem çok hafif, çok lezzetli, diyet yapanların bile gönül rahatlığıyla tüketebileceği bir tarif. Kabaklara geldi sıra. İnce olacak şekilde kabakları da doğruyorum. Bu şekilde doğra, doğradığınız zaman kabak sulanmaz. Yüksek ateşte soteleyeceğim. Sulanmadan hafif diri bırakarak pişireceğim kabağı. Zeytinyağını tavaya ekledim. Sonra kabağı ilave ettim. Bir çay kaşığı kaya tuzu, yüksek ateşte ağzını kapatmadan tavanın karıştırarak pişiriyorum. Çok fazla pişirmedim. Yaklaşık yedi dakika kadar. Tavadan kabakları aldım. Sıra geldi kabuklara. Etli bir şekilde kalın kalın doğramış olduğum kabukları uzun şeritler halinde kesmiştim. Sonra tavaya aldım. Üzerine bir çay kaşığı kadar kaya tuzu ekledim. Kısık ateşte kapak kapanarak pişiriyorum. Kabuklar piştikten sonra içerisine ceviz ekledim. Bir çay bardağı kadar kullanmış olduğum ceviz miktarı. Yoğurdun içerisine bir diş rendelenmiş sarımsak ekledim. İyice karıştırıyorum. Sonra soğutmuş olduğum kabakların üzerine yoğurdu döktüm. Sarımsaklı yoğurdu. Kabak ve yoğurdu karıştırıyorum. Soğuk soğuk, doyurucu bir tarif oldu. Daha önce deneyenler bilirler zaten lezzetini. Kabağı hiç bu şekilde denemediyseniz tavsiyemdir, deneyin derim. Servis tabağına yoğurtla karışmış, karıştırmış olduğum kabağı ekledim. Sonra pişirdiğim cevizli kabağın kabuklarını da üzerine ilave ettim.
Ve tarifin son hali karşınızda. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir lezzeti daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki izlerken ve dinlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Farklı lezzetlerde görüşmek üzere.